Evet, selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Car Parking'deki bazı düzeltilmeyen bug'ları göstereceğim ve bu bug'lar bazen kullanıcıların çok işine yarayacak, bazen de sadece oyunda görüş kötülüğü veya başka sebeplerle oyunda kalan bazı hatalar bunlar. Bugün sizlere bunu göstereceğim. Bu da benim bu arada kanalı açtığımda ilk videom. Konuyu çok uzatmak istemiyorum ben. Videoya geçmek istiyorum. Şimdi tekrar konuyu uzatmak istemeden ilk bug'ı göstermek istiyorum. Şöyle buradan bakın. Steve'nin köprüsü burası. Drone'la göstermeye gerek yok zaten. Herkes biliyordur burayı. Atlayalım aşağı. Herkesin bildiği üzere burada bir su var arkadaşlar. Ve bu suyun altına girdiğimizde bizi bu şekil arabaya atlıyor. Tabii ben kendim bastım burada. Kendisi atmadı arabaya. Buradan geçelim. Atlayalım tekrar. Bakın buraya girdiğimizde bizi arabaya atmıyor. Burada bir yer daha var. Tekrar buradan giriyoruz, yine atmıyor. Burayı düzeltmemişler. Burası bayağıdır böyle. Ben 2020'de başladım ve oynadığımdan beri hiç düzeltilmedi. Burayla oynanıldı. Yani oyun Car Parking yapımcısının Oldust Games'in buradan haberi var. Şurada bir tane patika vardı burada aşağıdan. Buradan dolana dolana öbür tarafa kadar çıkıyordunuz yani. Yolla çizilmiş bir patika vardı ve burayı kaldırmışlar. Niye kaldırdılar bilmiyorum. Böyle kalmış burası. Ve buradan karşıya geçemiyorsunuz. Ben denedim. Ancak buradan yukarı çıkabiliriz. Onun dışında şu aşağıda gördüğünüz gibi atlayabiliyoruz. Ve bu aşağıda Car Parking City bir şehri ayaklarımızın altındaymış gibi her yeri gözüküyor. Bakın şurada bir tane gemi var. Yani ve ayrıca burada kalmıyor, bitmiyor. Bakın gördüğünüz gibi burası bayağı büyük ve burada bayağı bir dolaşabiliriz şehir altında. Burası neden hala düzeltilmemiş bilmiyorum ama bayağıdır burada. Bunu ne amaçla kullanırız bilmiyorum. Böyle garip bir görüntüsü var. Öbür biz kalan bug'ımızı gösterelim. Evet dostlar, bu bug'ımız gerçekten çok işe yarayan bir bug. Bu drag yarışlar olur, top speed olur. Bakın şimdi en başından söyleyeyim. Bu 1695 HP'lik arabayı başka bir hesaptan kendi orijinal hesabınıza geçireceksiniz. Bunu nasıl yaparsınız bilmiyorum. Benim iki tane hesabım var. Bir tanesi hileli. Mesela ben bunu buradan aldım. Şöyle gördüğünüz gibi body kit falan ekledim. Sonra bu kendi orijinal hilesiz hesabıma attım.
Ve 1695 HP olarak attım. Sonra motor kısmına geldiğimde gördüğünüz gibi bakın bunlar alınmamış. Çünkü ben bunları kendimden değil hileli hesabımdan aldım. Öyle yükselttim. O yüzden bu kendi hesabımdan almadığım için bunlar alınmamış gösteriliyor. Bunu da buradan aldığımızda arabamız gördüğünüz gibi 2000 HP oluyor. Bunları aldığımızda arkadaşlar gördüğünüz gibi HP artmıyor fakat araba hızlanıyor. Siz yine alın. Böylece arabanızı kolayca 2000 HP'ye çıkartabilirsiniz. Bakın şöyle ben de göstereyim. Bunda yoktu. F10'da vardı diye hatırlıyorum ama. F10'da yok. Kendi hesabımdan fulllemişim. Yani eğer ki olur da başka hesaptan kendi orijinal hesabınıza 1695 HP'lik bir araba gönderirseniz burayı kontrol edin. Belki turbo alınmamış gösteriyor olabilir. Aldığınızda arabanız 2000 HP olabiliyor. Çok uzatmadan bunu da anlattık. O zaman öbür bug'ımıza geçelim. Evet, sıradaki bug'ımız dostlar yine Sibir'deki bir haritada. Şöyle yapacağız. Yukarıya çıkıyoruz. Bu dik yokuşa. Herhangi başka bir tane yokuş da olabilir. Fakat burası en dik olduğu için ben burayı seçtim. Buranın en ucuna geliyoruz. Tabi bu bug düzeltilmiş diye biliyorum ama yine de ben bir deneyeceğim. Eskilerden de var. Bakın videosunu koydum şimdi. Yapmışlar sanırım. Yani bir süre uçuyorsunuz sonra tekrar düşüyorsunuz ama. Mesela ben şu çatıya çıkmayı çok denedim fakat çıkamadım. Yarıda düştüm. Hatta ben bir daha deneyeyim. Bakın gördüğünüz gibi atlıyor fakat aşağı düşerek yani tekrar yere çakılıyor. Demek ki bunu da kaldırmışlar. O zaman son olan bug'ımıza geçelim. Evet, son olan bug'ımız arkadaşlar bakın şu araba. Bu arabadan ne olabilir zaten tahmin etmişsinizdir. Bakın şöyle silecekleri falan boyayabiliyorduk. Boyayabiliyorduk, artık boyanmıyor. Bakın şöyle ızgaralara getirdiğimde aynı şekilde boyanmıyor. Yani bunu niye kaldırmışlar bilmiyorum. Aslında güzel de duruyordu araba fakat yine de sanırım bug olduğu için kaldırmışlar. Yani deneyeyim bir dakika, bir yer daha vardı. Neresiydi o? Şu aşağıdan deneyeyim. Olmuyor. Aynen, tamam, bunu da kaldırmışlar o zaman. Ama bence güzel duruyordu yani, boşuna kaldırmışlar. Bu arada size söylemek istediğim son bir videoyu bitirmeden bunu bir anlatayım.